Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün E90 aracın bu orta navigasyon ekranındaki olan çizikleri gidermeye çalışacağız sizle birlikte. Buradaki şu mat kaplama zamanla çiziliyor ve normal ekran ortaya çıkıyor. Şimdi bunu tamamen kaldıracağız. Yerine tekrar mat film çekeceğiz. Ekranı şu şekilde söktük. Şu köşeleri daha rahat alabilmem için ekranı komple dağıtıp yapacağım. Siz istiyorsanız olduğu yerde direkt yapabilirsiniz. Slip'inin yer beziyle bir silmeyi deneyeceğim. Ekranın bitmiş hali bu. Üzerindeki mat kaplamayı ıslak mendille, slipiyle, ben BİM'den aldığım o yer silme bezi slipi tarzı şeyle yaptım. Burada önemli olan ekranı ıslatacaksınız. Yani böyle tırnak olur, hafif bir plastik ragle tarzı bir şey de olur. Onunla hafif hafif üstünde gide gele gide gele o kaplamayı çıkaracaksınız. Zaten bu kaplama buradan tırnak değdikçe yavaş yavaş çıktığı için böyle bir görüntü oluşuyor. Üzerine tabletlerde kullanılan böyle ölçüye göre kesilen kırılmaz camlardan ya da mat filmlerden de kaplayabilirsiniz. Ama ben şu an Çin'den hazır olarak sipariş verdim. Daha gelmediği için kaplayamadım. Sadece hazır cam şeklinde. Şu an normal kendi ekranı duruyor. Şu köşeleri daha rahat temizleyebilmek için ben ekranı söktüm. İstiyorsan üzerinde de yapabilirsin ama şu köşelerde kötü bir görüntü oluşur. Benim buralar tamamen tertemiz. Sildikten sonra da ekranın köşesindeki çıtayı iyice kurutun. Çünkü bunun iç kısmındaki coflara bu sıvı ulaşırsa 2 gün sonra ekranınızda çizgiler çıkar. Saçma sapan kırmızı mavilere döner. Ona dikkat etmeye çalışın. Bütün ekranlarda bu sadece BMW grubu için önemli, böyle değil. Bütün orijinal fabrikasyon çıkan navigasyonların hepsinde bu kaplama var. Arka ekranlarda da var. Bunların amacı böyle güneş ışığında ekranı daha rahat görebilmeniz için mat bir şeyle kaplanmış durumda. O da zamanla çiziliyor. Bunu ayrıca Displax diye bir ilaçla da denemişler ama bunda olmamış. Displax'i sürüp yapmakla olmuyor. Onu polisaj gibi yavaş yavaş devamlı yedirerek çıkartmanız lazım üzerindeki kaplamayı. Displax almanıza da gerek yok zaten. Çok rahat çıkarıyor bu da. Kanalıma abone olursanız sevinirim.